Ömer yaklaşmıştı. Taç kullanıldı. Semih arkaya sektirdi. Top kaleci Bayram'da. Durdu oyun. Semih faul yapıyor rakibine. Mikail yerde. Serbest vuruş hemen kullanıldı. Şimdi Oktay Balcı. Oktay. Kemalcan geçit vermedi. Serbest vuruş Çorum Futbol Kulübü'nün. Yerde kalmıştı Oktay Balcı. Dakika 70, son 20 dakikalık zaman dilimi içindeyiz. Baraj kurmadı Kocaeli Sporlular. Şimdi Umut Kaya yaptı ortasını. Kavisi top, kafa vuruşu. Uzak tarafa doğru açıldı top Gökhan. Uzaklaştırdı bu topu. Tüm hatlarıyla kapandı Kocaeli Spor. Bir top daha var saha içinde. Şimdi yüksek bir top savunma üstüne. O bölgede Kemalcan. Sinan'la birlikte hamleyi yaptı. Top Gökhan'da. Gökhan Meral. Ön alanda baskı kurdu Çorumlular. O baskıdan çıkmaya çalışıyor Kocaeli Spor takımı. Şimdi pas Mesut'tan savunma arkasına. Offside beklentisi var. Bayrak havalandı. Karar offside. İkinci yarıda en ciddi tehdidi az önce Benhur'la oluşturdu Kocaeli Spor. İki hamlede güçlükle de olsa topun hakimiyetini sağlıyordu Hasan Hüseyin Akınay. Pas çıktı sağ çizgide ama hızlı bir pas. Doğrudan dışarıya gitti top. Geçen hafta Afjet Afyonspor ve Sarıyer'in maçlarını kaybetmesiyle Kocaeli Spor'un da o yenilgi aldığı haftada esasında pek bir şey değişmemişti puan tablosunda. Çorum Futbol Kulübü de maçları kazanıp aradaki farkı kapatmak istiyor üst tarafla. Oyuncu değişikliği var bu arada. Batuhan Er kenara geliyor. Dilaver Güçlü oyuna dahil ediliyor. Batuhan Er esasında bir santrfor. Kanatta da oynatılıyor.
Şimdi yükleniyor Kocaelispor. Göbekten geliyor Kocaelispor takımı. Şut geldi. Savunmaya çarptı top. Kaleci